Gelelim açık pazara. Teklif verenler kimler Selim Bey?
Üç firma var talip olan. En iyi teklifi Seçil Giyim verdi.
Özür dilerim. Efendim?
Merhaba, ben Yılmaz.
Toplantıdayım. Ne istiyorsun?
Sana bir teklifim olacak. Hemen konuşmamız gerekiyor.
Seninle konuşacak bir şeyim yok benim.
Eğer benden çekiniyorsan ben oraya geleyim.
Senden mi çekineceğim? Söyle neredesin?
Gel gel gel, kaliteye gel. Açık pazarın malları bunlar. Çocuğunu sevindir, karını sevindir, kendini sevindir, gel. Kaliteye gel, gel vatandaş gel, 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 ucuzluğa gel. Yok öyle bedavaya yemek. Yemeğin bitince sen de çalışacaksın. İyi satış yaparsan para da kazanırsın, tamam mı?
Çalışırsan para mı vereceksin bana?
Evet. Hadi yemeğini bitir de bir an önce işe başlayalım ha. Gel, gel, gel.
Allah yaşadık desene.
Gel vatandaş, gel vatandaş. Açık pazarın malları bunlar.
Şuraya imzalamanız yeterli. Teşekkür ederim.
Tamam. Rahat ol Ömer. Seni buraya kavga etmek için çağırmadım.
Fazla vaktim yok. Bir an önce ne söyleyeceksen söyle.
Açık pazarı almak istiyorum.
Ne dedin sen?
Açık pazar için ne istiyorsan vermeye hazırım.
Sana satacağımı mı düşünüyorsun?
Ömer, bu ciddi bir teklif.
Tekinerlerin senin parana ihtiyacı yok. Ha. Bu arada kardeşimden de uzak dur. Yoksa senin için çok kötü olur.
Onu da yollayın, tamam mı?
Sonra uyarmadı deme. İyi günler.
Hadi bakalım. Satmıyor değil mi? Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bizim mahalleyi biliyorsun, hepsi gururludur. Para vermeye kalksam kabul etmezler. Alın teriyle çalışıp kazanmak isterler.
Bizde boş depo var mı Aynalı?
Var. Ne yapacaksın depoyu?
Gel. Haydi haydi, bitiyor be kardeşim. Bitiyor be kardeşim.
Al al. Batan geminin malları bunlar.
Bağır oğlum, daha kuvvetli, daha kuvvetli.
Koş vatandaş koş. Batan geminin malları bunlar. Koş vatandaş koş.
Gel gel.
Hanımlar açılın açılın.
Hadi.
Hadi ayrılın buradan.
Dağılın. Açılın.
Ne yapıyorsun?
Dağılın.
İşte şimdi yandık.
Siz böyle satış yapmanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Hadi. Dağılın. Ya başka çaremiz yok memur bey. Ekmek parası ha?
Mallara el koymamız lazım.
Ya şimdi toparlanıp gidiyoruz memur bey yani. Bu seferlik affedin, olmaz mı?
Olmaz kardeşim. Kurallar böyle.
Tamam hadi toparlanın.
Yapacak bir şey yok. Bırakın artık dil dökmeyi.
Bize gelince mi kurallar böyle be kardeşim be?
Kurallar her zaman aynı. Hadi topla topla şunları.
Hadi hadi.
Çık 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 yukarı çık. Çık topla hepsini çık. Hadi. Ver bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.